Bota yumruk atıyordu. Diğeri de ta 100 metreden bana Esonika fişekliyordu. Tamamdır. Normalde bitirmiyorum ama sizler gerçekten de hak ettiniz. Tamam, bu sülalenin küçük oğullarıydı. Bot mu bu? Tamam. Peki ya az önce yukarıda birbirlerine pompalı şey yapanlar nerede? Onlar da muhtemelen. Tamam, onları da gördüm. Hepinizi burada bitireceğim. Buradan kaçış yok. Bir kere daha kafanı şöyle çıkarsan. Tamam. Tamam. Okey. Ben şöyle hemen şuraya geçeceğim. Bunun arkadaşını... Yok, bu bottu zaten. Şundan hemen acilen bir tane silah bulmam lazım. Yoksa hadi ama burada da silah yok. Tamam, sanırım bittik. Ama çabuk da. Evet. Bu bile yeter. Gerçekten de. Şöyle hemen şuralara da bakacağım. Bana bir tane de silah olsa şöyle. Seni gerçekten de bazen seviyorum PUBG Mobile Lite. Hey merhaba, ben artık iki tane silah buldum ve senden artık kaçmama gerek yok. Sen de bana rushlarsan işimiz çok kolay olur dedim. Sen gerçek bir delikanlısın sanırım diyecektim elindeki o pompalıyı görene kadar. Neyse oğlum, benim karakter neden yürümüyor? Ve bir sorun var. Şu anda oyunum kasıyor. Bak, kesinlikle bu cihaza bir format atmam lazım. Oyunda şu an belki 20 tane oyun falan vardır. Hayır, geriye çekilmek asla yok. Bak bir an bitmeyecek dedim ve cana bak. M400 mü vardı onda? Kesinlikle alacağım. Bak bak bak, oyundaki kasmayı görüyor musun? Şuraya bak. Çok kötü bir şey bu. Bazen oluyor bende. Bir de adamlar olunca karşıda. Bak şöyle olunca bir düşün. Ya baya baya kötü oluyor. FPS yani çok kötü bir düşüş yapıyor. Neyse, buralara hemen bakalım. Tamam, M400'ü alacağım. Şöyle pek de loot yapmayacağım. Kaç kişi kaldı? 31. Beni çıkarsak 30. Evet, bunu neden bağırarak söyledim bilmiyorum. 31 komik değil. Hadi şimdi gidelim.